Ne oldu? Serap'ı ikna edemedin mi?
Bu mobese kayıtları hacklenmiş, görüntüler silinmiş. O kayıtlar elinde olsaydı Serap'a ihtiyacım kalmayacaktı.
Beni salıvermek zorundasın savcı. Son dakikaların tadını çıkar.
Şimdi bak Fatih, sen buradan elini kolunu sallayarak çıksan bile dışarıda seni bekleyen başka bir esaret olacak. Bu görüntüleri silen adamlar günü geldiğinde o görüntüleri sana karşı kullanacaklar. O yüzden seni biriyle tanıştıracağım şimdi. Konuşun biraz. Halil Sadi Sancaktar'ın oğlu. Sen zaten tanıyorsundur da.
Mehmet Ali Ütük. Beş sene avukatlığını yaptı babamın. Her işine koşturdu. Trafik kazası. Allah rahmet eylesin. Zafer Dalgıç. Dört sene. Babamın avukatlığını yaptı. Turp gibi adam elli yaşına varmadan kalp krizi. Allah rahmet eylesin. Yani demem o ki avukat. Benim babam avukatları çok sever ama sır biriktirmeyi sevmez. Harcar adamı.
Ben de Münir Sarpkan'ı ekleyeyim o zaman. Ee, sen biliyorsun zaten onu. O da şimdi tanık korumada.
Halil Sadi ismi bana hiçbir şey ifade etmiyor.
Ben bu olaylara birebir şahit oldum. Kullanat yapar. Yaş kaçtı bu arada?
kırk altı.
İşte iki üç sene filan. Çıksam bile. Tadını çıkarmak lazım.
Bahsettiğiniz Halil Sadi ismiyle benim hiçbir...
Tamam tamam. Tamam anladık onu. Devam et.
Kendi öz oğlunu ya. Beni. Öldüresiye dövdürüp bir kenara atmış caniden bahsediyoruz biz. Halil Sadi işine yaramayan adamın selasını okutur. Öyle kafana filan da sıkmazlar böyle savcım. Kafasına filan da sıkmazlar yani. Doğal ölüm yazar ya raporda. Ben mesela birçok cenazeye katıldım. Güya ben.
Şimdi Fatih, şöyle yapalım. Sen itirafını yap. En düşük şekilde ceza alacağın formülde taksirle adam öldürme üzerinden ben sana bir iddianame hazırlayayım. Sen de bana Halil Sadi ile ilgili elinde olan her şeyi ver.
Benim bir tanığım var. Ben hiçbir şey yapmadım. Anlaşma falan yok.
E iyi, en azından Halil Sadi ile bir bağlantım yok demiyorsun. Sen bence bu çocuğun söylediklerini bir düşün. On dakika sonra seni buradan çıkarırlar.
Pek işe yaramadı sanki savcı.
Yok, tam tersi. Ama şimdi kafası karıştı. Zaten panik bir tiptir. Etkisinden bir süre çıkamayacak, öyle döndürüp duracak kafasını.
Bir faydam dokundu yani. Dokunduysa ne hala. Bir de ben hikayeyi süsledim biraz. Bu Zafer Dalgıç var ya.
Hı.
Adam çok bile yaşadı ya zaten. Kalp var, tansiyon var, prostat var. Babamın da ölümüyle falan hiç alakası yok.
Babanla ilgili bildiğin başka şeyler varsa o bilgileri seninle bir ara konuşmak isterim.
Babam bana hiç bilgi vermedi. Emir verdi. Ama bir şeye ihtiyacın olursa eve gelme savcım, ev dağınık oluyor.
Hı.
Sen ara, biz geliriz. Adım Soner bu arada.
İyi, hadi bakalım. Halil Sadi'nin oğlu Soner. Gel benimle. Memnun oldum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.